Bu şehirde güneş doğarken yeni doğan güne şükredilir. 3. saatte kutsal ruhun inişi kutlanır. 6. saatte çarmıha geriliş, 9. saatte Mesih'in ölümü anılır. Ve elbette her pazar kendine özgü şatafatıyla Aşağı Rabbani ayini yapılır. Bunlar sıradan ayinler. Bunlara katılmayan kusurlu Hristiyanlar dinsel görevlerini daha görkemli ayin günlerine saklar. Meryem'e müjdenin indiği gün ya da İsa'nın doğum günü ayinlere katılmamak fazla dindar olmayan Hristiyanlar için bile ayıptır. Gerçi Epifani yortusuna katılmasanız da olur. Ama eğer herkese dinsiz damgası vurmaya pek meraklı komşularınızın dedikodularının yeni malzemesi olmak istemiyorsanız, Paskalya öncesi 40 günlük perhizin son haftası boyunca her gün yapılan ayinlerden birine katılsanız iyi olur.